Pankek kulelerim ve ice latte'mle yolculuğumuza devam ediyoruz. Videoyu açtım ama hiç konuşmamışım. Hazırlandım da. O anda böyle uzaktan da konuşasım gelmedi. Sakin bir pazar geçiriyoruz. Bir tane sınavımız var. Ona hazırlanacağız. Yürüyüşe gideceğiz Silivri Kasrı'na. Pankek kulesi yaptım Azra'yla bana. Böyle sakin, güzel bir gün. Evet, biraz sohbet edelim. Ben influenza oldum. Ve on gün, ya on gün abartı oldu ama bir haftadır, yani yedi gündür hiç evden çıkmazcasına yatıyorum. Sadece hastaneye gittim. Ee, bir de telefonum bozuldu. Onun için çıktım. Yani onun haricinde hep evdeydim. Ben Covid'den sonra geçirdiğim en ağır griplerden bir tanesiydi. Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Şu kapıyı açayım, devam edeceğim. Ne oldu bir tanesi? İlk kez Azra'yı bekliyorum. O yüzden homurdanmayacağım. Kızım. Hadi gel. Gel. Hadi gel gidelim. Gel. Gel. Azra ne alırsan yüz lira diye bir yer gördüğü için yaklaşık bir saatimizi.
Benden daha fazla alışveriş yaptın.
Ama sonuç olarak sen gösterdin ve bir saatimiz orada gitti.
Evet. Ama güzel şeyler aldık.
Evet. Çok ucuzdu.
Ve uygundu. Bayağı. <laughs> Konuşmayacağım lan, tamam. Tamam tamam.
Arkadaşlar leylek gösteriyorum size. Martiniçkanız varsa bağlayın. Bakın. Birini çağırıyor.
Kaç tane var?
Hava çok güzel ama yol dolu olduğu için çeviremedim Azra'ya.
Evet. Fotoğraf çekim çekilemiyor.
Evet. Video da çekemiyoruz çünkü çok dolu. Her yer. Ama bugün pazar. Çok kalabalık ve oraya gitmek istemiyorum.
Sence bu gerçekten doğal bir...
Kahve içmeye geldik.
Aa, nar var şurada.
Nar mı?
Evet.
Nar ağacı mı?
Hayır. Nar.
E o zaman.
Bir tane nar var.
İşte.
Gel bak bana bak.
Ya bu kadar umursamaz bir köpek olamaz ya. Bu ufacık bir şeydi, kocaman olmuş.
Evet, çok tatlı.
Açı, acıktık ve yemek yemeye geldik. Ders çalışma serüvenimizin sonuna geldik.